Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte
Kırmızı patlatacağız.
yani bayağıdır biriktirdiğimiz bir kumbaramızı açacağız, patlatacağız.
Çok ağır.
Evet kızlar merhaba, nasılsınız?
Merhaba siz, iyiyiz.
İyi. Çekiç var ilk önce, sonra tornavida falan.
Şimdi şöyle yapalım isterseniz. Uzun zamandır bu paraları biriktiriyorsunuz.
Evet. Ben arkadaşlar,
Sen ne düşünüyorsun şimdi İrem? Sence bu kumbaradan kaç lira çıkabilir?
kumbaranın içinde çok 1000 lira varmış gibi durmuyor. Biraz daha fazla varmış gibi duruyor. Şöyle bir ağırlığına falan da bakıyorum.
Nasıl, ağır mı Asya? Bir kaldır bakalım.
Hatırladığım kadarıyla biz daha çok bunun içinde kağıt para var diye biliyorum ben.
Bir salla bakalım. Bayağı ağır, evet.
O zaman ben 2500 buluyorum.
Oo, sen bayağı bir yazdın.
Evet, bayağı yazdım.
2500 sanki çıkmaz o kadar bence.
Ben 1, 1, 2, 1,
2500 çıkmazsa da yani hangisi daha yakın olursa
Sen kaç diyorsun Asya?
1, 2 miydi? Onun adı neydi?
1200 mü?
Hı hı.
Yaz bakalım hadi.
sen de
Asya'nın tahmini de 1200. Şimdi 1200 diyor.
Ben başlayabilir miyim?
İrem ise 2500 diyor.
2500 diyorum. Bayağı arttı.
Vurmakla
Kim eğer yakın bilirse bir tane ödül kazanacak tabii ki.
Hadi bakalım. Siz gerçekten bayağı bayağı var.
Bence benim tahminim.
Bakalım, merak ediyorum ben de.
Hadi bakalım ne? Oo arkadaşlar.
İçinde biraz daha kaldı kağıt
Evet.
İçinde çoğunlukla kağıt para kaldı.
paralar. Benden çıkmıyor da bakın.
Evet, kaldı mı?
Evet, bu kadar arkadaşlar. Şu anda hiçbir şey kalmadı.
Bakalım içine kalmış mı?
Bu arada ilk defa içini görüyorum.
Arkadaşlar ben 1 liraları biliyorum. O yüzden ben 1 liraları ayıracağım.
Tamam, ben de sana yardım edeyim. Hızlı hızlı ayıralım.
Hayır, ben 1 liraya kendim ayırabilirim mesela.
Tamam, ben de 50 kuruşları ayırayım o zaman. Olur.
Ses bu Atatürk. Evet, Atatürk. Bakın arkadaşlar, Atatürk.
Evet arkadaşlar, hepsini kumbarayı açtık.
Zaten.
Hepsini teker teker saydık.
Biraz zor oldu ama bitirdik arkadaşlar.
Sonunda bitirebildik.
Şimdi bunlar üstüne para koyduk ki evet, bir arada dursunlar diye.
Düşmesinler. Evet.
Toplam çıkan parayı evet açıklıyoruz. Hazır mısınız kızlar?
Evet.
Dış ses saydı. Acaba kim kazandı? Evet, bakıyoruz kim kazandı. Çıkan para 1035 TL çıktı.
Hayır, kazanmış. İnanamıyorum ya. Ben baya baya büyük.
Evet. Bu iddiayı Asya kazandığı için ona da küçük bir hediyemiz olacak.
Hediye.
İlerleyen videolarda bunu gösterirsin Asya, tamam mı?
Göstereceğiz arkadaşlar.
Ha arkadaşlar, kesinlikle ben bunu göstereceğim.
Evet, bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Kanalımıza tekrar abone olup like atmayı unutmayın.
Abone olun. Katın.
Hepinize hoşçakalın.
Hepinize hoşçakalın.